Herkese merhaba arkadaşlar. Evimizi topladık. O döküntü, o pislik şeyin içerisinden inanın neler çıktı anlatamam size. Biraz yoruldum. Günüm bugün çok tek geçiyor ama arkadaşım gene geldi benim. Gene geldi. Zaten çadırla burası arası zaten hemen hemen bir 150 metre zaten. O yüzden olduğu için beni hemen buluyor, kokumdan hemen geliyor. Dediğim gibi bütün eşyaları göstereyim size. Hepsini attık. Bunlar işte, ay kahve döküldü. Bunlar hep yaramayan eşyalar. Bunlar atılacaklar. İçeride kullanılır bir hale getirdik. Gerçekten çok güzel oldu. Şömine de yakacağım akşam. Evet, burası da bitti. L koltuğu da buraya koyduk. Üst kata da yatak odasına da ayarladık. Şömine harika. Şuradaki yazı dikkatimi çekti arkadaşlar. Siz de görürseniz. Şöyle yazıyor. Ey mezarımın başından geçen, beni düşünmene gerek yok. Dün ben senin gibiydim. Yarın sen benim gibi olacaksın. İlk asırlardan kalma bir Süryani rahibinin mezar taşından alınmıştır. Tamam da bunu bilmeye gerek yok ki. Yani bunu da biliyorum yarın öleceğimiz ya da ya. Bunu söylemenin ne anlamı var, ne getirir? Değil mi? Evet gençler. Çok yorgun bir gün geçiyor arkadaşlar. Dediğim gibi gün gün anlatacağım size. Belki saat saat. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Hadi bir de bay bay yap. Bay bay yap. Gel. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Oo, cincuk cibur.